Günaydın. Bugün Güneş İkizler Burcu'na giriyor. Bir ay boyunca temalarımız eğitim, ticari konular, arkadaşlar, yakın çevre, bağlantılar, iletişimler, seyahatler üzerine olacak. Değişken durumlara adapte olmaya çalışmakla geçirebiliriz zamanımızı. Güneş ve Merkür bugün kavuşuyor olacak. Akşam saat on on dokuz gibi Merkür Güneş'in kalbinde. Bu saatlerde ne konuştuğumuza, ne dilediğimize çok dikkat edelim. Aynı zamanda zihinsel olarak çok aktif olacağımız, iletişimlerin de artabileceği bir zaman dilimi. Jüpiter'in bu ikiliye yaptığı açıyla etkiler çok daha artabilir, iletişimler ve e, girişimler büyüyebilir. Akşam saat beş gibi Uranüs karesiyle her konuda sürpriz gelişmeler olabilir. Sabırsız ve dürtüsel davranmamaya dikkat edelim. Aynı saatlerde Şiron sekstili ile şifalı saatlerdeyiz. Bir takım şeyleri serbest bırakarak e, affetmek bizlere iyi gelecektir. Herkese sevgiler, selamlar.